Gel.
E, Demir Bey, galeri için bazı çizimler yaptım. Bakar mıyız?
Ben Merve iyi mi diye sorup çıkacağım hemen.
Gel Ayda. Merve iyi olacak. Zamanla. Biraz kafasını dağıtmaya ihtiyacı vardı. O yüzden bugün serada çalışıyor. Ama akşam yalnız kalmasa iyi olur.
Tamam Demir Bey, biz ilgileniriz onunla.
Akşam seraya gideriz o zaman, olur mu Ayda?
Tamam.
O zaman size kolay gelsin.
Teşekkürler.
Demir Bey, çizimler bunlar. Şu da var.
Ayda Hanım, e, burayı niye böldünüz?
E, nereye Demir Bey?
Burayı.
E, o duvar birazcık zayıf. Ben de gerilimi dağıtmak için.
Çiçeklere bak. Kız. Aa Selin. Burası ne güzelmiş.
Öyledir.
Aa. Aa, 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 aa. Gördün mü?
Neyi?
Vedat Bey'in çalışan erkek çekiciliğini. Ay niye ya? <laughs> Ama öyle. Baksana hem fiziksel güce dayalı bir iş yapıyor hem de çok naif. Ay işte böyle zıtlıklar çekici yapıyor insanları. <laughs> Uhu.
Hanımlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Ay öyle bulduk vallahi.
Ee, ee, bizim kız nerede?
Vallahi haşat oldu çalışmaktan.
Ay kıyamam ya.
Ay vallahi Vedat Bey burası o kadar güzel ki. Ben her gün haşat olmaya razıyım vallahi.
Ee, şöyle yapalım, siz Merve'nin yanına geçin isterseniz, ben çay demlemiştim, getireyim.
Aa, aa.
Lütfen. Lütfen.
Tamam.
Boncuğum.
Hmm.
Ay ne olmuş bana ya? Bayağı uyumuşum ha.
Hı. İyi olmuş iyi. Zaten dün gece hiç uyumamışsın, Ayda söyledi. Biraz dinlenmiş oldun.
Oh benim boncuğuma nazar mı değmiş?
Yalnız o kollar bir süre ağrır Merve. Bu gece uyumadan önce bir ağrı kesici içsen iyi olur.
Aman ağrırsa ağrısın ya. En azından kalbimin ağrısını unuturum böylece.
Geçecek boncuğum. Geçecek.
Merak etme boncuğum. Bu gece birlikteyiz zaten. E bütün gün Serada Vedat Bey'le de kafa dağıtmışsındır sen şimdi. Akşam eve gidince şöyle güzel bir dedikodu yaparız. Ora falan aklına bile gelmez.
Dedikodusu yapılacak bir şey yok ki. Yani bir biz vardık, e biz de ayrılıyoruz. Ofiste dedikodusunu yapacak çift kalmadı resmen.
Öyle mi diyorsunuz? E Burak'la Eylül.
Ay Azmiye insaf ya. Kadın geleli iki gün oldu. Vallahi yıldırım hızıyla yakıştırıyorsun.
Benim aşk görüm var şekerim. Birbirine uyumlu çiftleri şık diye görürüm. E Demir Bey'le seni de öyle gördüm. Burak'la Eylül diyorsan vardır bir bildiğimiz herhalde.
Peki Azmi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.